Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da büyük bir yıkım yaşanmış ve yüzlerce bina zarar görmüştü. Depremler sonrası bölgenin yeniden inşa ve ihya inşa süreci için çalışmalara başlanmıştı. Hatay Valiliği ve Diyanet İşleri Başkanlığı işbirliğinde depremde kullanılmaz hale gelen camilerin yerlerine yenilerinin inşası ve ihtiyaç duyulan mahallelere cami yapımı için harekete geçilmiş ve kısa sürede çalışmalara başlanmıştı. Asrın felaketinden bu yana inşa edilen yüz yedinci cami, Antakya ilçesi Tanışma Mahallesi'nde bulunan Aksa Camii, Hatay Valisi Mustafa Masatlı'nın katılımıyla ibadete açıldı. Asrın felaketinde büyük yıkım yaşanan kentte inşası tamamlanan yüz yedi cami ibadete açılırken, elli beş camide de imar ve inşa çalışmalarının sürdüğü öğrenildi.
Dini tesislerimiz de çok ciddi hasar aldı. üç yüz seksenden fazla camimiz kullanılamaz hale geldi. altı Şubat itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında asırların afetinden asırların ihya, inşa ve imar çalışmaları da başlatılmış oldu.
Vatanımız, dini ve İslam ve mukaddes değerlerimiz uğruna fedai can eden aziz şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ve emeği geçen tüm hayır sahiplerimizin, tüm geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Ya Allah, Bismillah.